Sevgili takipçilerim merhaba. Biliyorsunuz Euro otuz ikide Türkiye İtalya ile birlikte bu turnuvayı yapmaya hak kazandı ve bu da açıklandı. Bizim de gözümüz Türkiye'de hangi statlarda maçların yapılacağına yönelik bilgiye çevrilmişti. Hemen size saymak istiyorum. İstanbul'da Atatürk Olimpiyat, Nef Stadı, Ülker Stadı'nda yapılacak. Ankara'da, Konya'da, Bursa'da, Trabzon'da, Antalya'da, Eskişehir'de ve Gaziantep'te ve maçların oynanması için ön bir talep yapılmıştı. Ve bu da kabul gördü. Bu isimler arasında maalesef Adana yok. Adana Stadı yeni yapıldı ve çok modern, çok güzel olduğu söylendi ama maalesef Adana bu turnuvada es geçildi. Daha önce de iki bin yirmi dörtteki aday adaylığımızda da yine Adana yoktu. Bugün de aynı şekilde Adana yok. Diyeceksiniz ki ya çok yer var, niye Adana olsun ki diyebilirsiniz. Peki neden Adana değil? Adana'ya yaklaşık on yılı aşkın süredir bir tane milli maç bile verilmiyor. Neden? Hepimizin gözünden kaçan, gazeteci arkadaşlarımızın bazılarının yazdığı ama çoğunun da yazmadığı, biliyorsunuz Letonya maçı, Türk milli takımının Letonya maçı Adana'da oynanacaktı. Yaklaşık altı ay önce açıklandı. on beş yirmi gün önce bu stadın yeri değiştirildi ve Adana'dan milli maç alınarak Konya'ya verildi. Yine soruyoruz neden? Montella'nın Türkiye'deki ilk maçını Adana'da oynayacağı heyecanını yaşadık ama maalesef bunu da göremeyeceğiz. Peki neden? Sorguluyoruz. Adana bu kadar gerçekten futbol açısından kötü bir yer mi? Adana stadı hani çok güzeldi, hani muhteşemdi, hani süperdi. Bunun dışında ikinci konu da birbirine bağlantılı. Yani Euro otuz ikide bundan da yaklaşık on yıl sonra yapılacak bir turnuvaya Adana eklenmedi. Bunu neden kimse sorgulamıyor? Artık bunun neden verilmediğini maalesef ki üzülerek biliyoruz ama peki neden sorgulamıyoruz? Şu anda beni izleyen tüm sevgili spor severlere ve Adanalara sesleniyorum. Neden bunu kimse sorgulamıyor? Bireysel bazı gazeteci arkadaşlarımız, dostlarımız bunu Facebook'larında paylaşıyor, yazıyor. Neden hiçbir gazete, daha doğrusu bir iki gazete vardır ama neden kimse yazmıyor? Adana bu kadar sahipsiz mi? Evet, kızıyoruz, üzülüyoruz. Adana Türkiye'nin en iyi futbol kentlerinden birisidir. Adana Demirspor'un şu anda olduğu nokta, taraftar sayısı, Passolig sayısı Türkiye'de ilk, ilk beş içinde. Ya Adana Spor, Adana Spor da çok değerli bir kulübümüz. Onun da kötü olsa bile, en kötü Adana Spor bile Türkiye'ye renk katan bir kulüptür. Üçüncü ligden gelen takımlarımız var. Peki soruyorum, stadımız bu kadar neden çimleri kötü? Çünkü iddia edilen oydu ki bu stadın çimlerinin kötü olduğu, bu nedenle bu ne, zemininin kötü olduğu, bu nedenle de milli maçın Konya'ya alındığı şeklindeydi.
Hatırlar mısınız? Yaklaşık stat Şubat ayında açılmıştı iki yıl önce. O yılın sonunda yaklaşık on ay sonra çimler maalesef paramparça oldu. Zemin paramparça oldu. O zaman Sayın Murat Sancak'ın söylediği için bunu söyleyebiliyorum. O zaman Sayın Murat Sancak o çimleri kendisi aldı ve Gençlik Spor Müdürlüğü'ne hibe ederek o stadın yapımına katkı sağladı. Peki siz hani Gençlik Spor Müdürlüğü nerede? Bu stadın, bu stadın bu kadar kötü olmasının nedeni ne? Kim sorumlu? Şu anda Adana'daki bu kötü zemin kimin sorumluluğunda? Kim suçlu? Kim hatalı? Kim liyakatsız? Onun yüzünden kötü zemin nedeniyle milli maçı kaybettik. Milli heyecan yaşayamayacağız. Bunun dışında da iki bin otuz ikideki turnuvada yokuz. Adana yok. Bunun sorumlusu kim? Siyasiler mi? Yoksa kim? Spor, Adana'daki spor e, paydaşları mı? Neden bizler dışlanıyoruz? Adana bu kadar kötü bir kent mi? Yazıklar olsun diyorum kendi adıma. Çünkü biliyorum ki çoğu kişi bunu konuşamayacak. Çünkü korkuyorlar. Hayır korkmuyoruz diyorlarsa buyursunlar, gazetelerinde, televizyonlarında, internet sayfalarında yazsınlar. Yazanlar var ama çok az. Neden? Kimden korkuyorsunuz? Adana'nın hakkı yok mu bir milli maça? Turnuvaya hakkı yok mu turnuvaya katılacak ve futbol kenti olan bu kentte bir tane Avrupa maçı oynanacak? Çok üzgünüz. Peki bu çim meselesine geldiğimizde Adana'nın eski tarihi stadı beş Ocak Fatih Terim Stadı neden yıkıldı? Neden yıkıldı? Neden yıkıldı? Şu anda eğer ki zemin yapılmak istenirse Adanaspor ve Adana Demirspor maçlarını Mersin'de oynayacak. Çünkü ilk yılın sonunda on ay sonra bozulduğunda da Adanaspor ve Adana Demirspor iki takım da bir iki maç Mersin'de oynadı. Düşünebiliyor musunuz? Bunun sorumlusu kim? Hesap veren yok mu? Şu anda Gençlik Spor İl Müdürü ne yapmaktadır? Neden yapmaktadır? Ve soralım. Siz Adanaspor, Adana Demirspor maçlarını o statta oynattığınızda para alıyor musunuz? Adana Demirspor Kulübü Gençlik Spor Müdürlüğü'ne para veriyor mu, vermiyor mu? O etraftaki reklam ilanları kim alıyor? Kulüp mü alıyor? Gençlik Spor İl Müdürlüğü mü alıyor? Geliriniz var mı, yok mu? Geliriniz varsa neden bakmıyorsunuz? Kira almıyorsanız devlet olarak eğer yapmadıysanız bunu açıklayın lütfen. İkincisi Adana bin dokuz yüz elli dört F K Kulübü var. Üçüncü ligde oynuyor. Adana bin dokuz yüz elli dört F K Kulübü nerede oynadığını biliyor musunuz? Tarsus'ta. Yazıklar olsun ki yazıklar olsun. Adana'da üçüncü ligdeki profesyonel takımımızın Adana'da oynayacağı bir stadı yok. Adana beş Ocak stadını yıkanlar bunun hesabını vermelidir. O stat kalabilirdi. Kent merkezinde on üç on dört bin kişilik bir statla hem altyapıya, amatörlere hem de e, profesyonel diğer takımlara tahsis edilebilirdi.
Ara ara Adana Spor, Demirspor da oynayabilirdi. Neden yıktınız? Bu konuda bir tane sorumlu yok mudur acaba? Ben gazeteci Murat Berhun olarak soruyorum. Bu basiretsizliğin, başarısızlığın, bu liyakatsizliğin sorumlusu kimdir? Bu zemin neden bu kadar hemen bozulmakta? Bunun sorumlusu kimdir? Zemin bozulduğu için Adana milli, milli maçta hasret kalacak. Adana'ya verilen milli, milli maç, Letonya maçı Konya'ya verildi. Bunun sorumlusu bu liyakatsız kişilerdir. Bunun yanında iki bin otuz iki Euro iki bin otuz ikide Adana'nın turnuvanın içinde yer alan kentler içinde olmaması kim, kimin sorumluluğudur? sorumluluğudur? Bu, bu kararı kim vermiştir, kimler vermiştir? Kim bu Adana'ya karşı mesafeli duran kişiler? Bunu açıklayın. Yazık, günah. Biz üzgünüz ama şu anda ikinci yeniden bir stat yapılması konusu gündeme geldi. Ya bu kadar dalga geçmeyin bizimle lütfen. Siz Adana'nın en tarihi olan bir stadı yıkıyorsunuz, hemen yıkıyorsunuz. Sonra bir stat daha on beş bin kişilik stat yapalım diyorsunuz. Kimseyle dalga geçmeyin lütfen. Yazıklar olsun, bu liyakatsızlığın, bu beceriksizliğin sorumluları hesap vermelidir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve yayınımızı beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve takipte kalın. Hoşça kalın.